Esselamu Aleyküm, Rahmetullahi ve Berekatühü, Daima ebeden, dünyada da, kabirde de, mahşerde de, biiznillahü teala, cennette de inşallah. Bakınız, ayın doğuşu tam Kabe üzerinde. Kabe-i Şerif üzerinden doğuşu. Maşallah, berekallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Aliyyil azim, Aliyyil kebir. Ya Allah, ya Muktedir, ya Celil, Celle Celaluhu. Elhamdülillah, elhamdülillah, daima ve ebeden, dünyada da, kabirde de, mahşerde de, biiznillahü teala, cennette de. Maşallah, tam Kabe-i Şerif üzerinden doğuşu şu an. Tam kıblenin üzerinden. Maşallah, maşallah, İnşallah yakınından da göreceğiz. Rahmetin kaynağından göreceğiz. O nuru, kameri, ayı. İnşallahu Rahman. İnşallahu Rahman. Müşriklerin engellemelerine rağmen Allah öyle bir ferman verecek ki biiznillah bizim umudumuz tam, ümidimiz tam. İnşallah biz oradayız yakın zamanda. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Daima ebeden, dünyada da, kabirde de, mahşerde de, biiznillahü teala, cennet alada da. Esselamu Aleyküm. Daima ebeden.